Evet, Ozan Balık yazmış. Bu gençlerin suçu Katar'da doğmamak mı? M E P, M E P verilerine göre yüz sekiz bin, Sayıştay'a, Sayıştay'a göre yüz otuz sekiz bin öğretmen açığı varken ek kırk bin atama yapmak çok mu zor demiş. Vallahi şimdi o atama konusunu birazdan konuşacağız ama Katar konusuna değinelim isterseniz. Ya biliyorsunuz Katarlılar sürekli Türkiye'de, sürekli ülkemizdeler. Bir yerleri alıyorlar, bir yerlere yatırım yapıyorlar ama sürekli işte Kanal İstanbul konusunda da Kanal İstanbul'da arsa topladılar. Altın tepsiyle sunduk arsaları ve kim bilir yüzde kaç yüz değer kazanacak onu da bilmiyoruz artık. Yani onlar bizi mi çok seviyor, biz mi onları çok seviyoruz? Açıkçası nedir bu Katar aşkı anlamıyoruz.
Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti ve Katar Devleti arasında.
Tıp okullarımızı peşkeş çektiğiniz bu Katarlı kişilere ister asker ister sivil olsun, bizim çocuklarımıza uyguladığınız gibi bir sınav neden uygulamıyorsunuz?
Katarlı askeri öğrencilerin sağlık alanında Türkiye'de sınavsız üniversite eğitimi alması ve ordu evlerinden yararlanması tartışması iktidarla muhalefeti karşı karşıya getirdi. İktidar cephesi iddia doğru değil dedi. C H P liderini yalancılıkla suçladı. Hatlar gerildi. Kılıçdaroğlu iddiasında ısrar etti.
Çıkıp bir özür bile dilemiyorsun. Sende hiç utanma yok mu ey Kılıçdaroğlu?
Bu askeri gibi çerçevelenmiş ve bilerek ucu açık bırakılmış korkunç bir manipülasyondur. Tıp eğitimi dünyanın en pahalı eğitimlerinden biridir. Neden kontenjanlarla ilgili herhangi bir sınırlama koymadınız? Çocuklarımızın kontenjanından mı vereceksiniz?
Kılıçdaroğlu AK Parti'nin sosyal medyada başlattığı özür dile kampanyasını alıntılayarak sorularını ard arda sıraladı. Katar'la imzalanan protokolün ucu açık, sınav, kontenjan, şehir, okul sınırlaması neden yok diye sordu. Sadece askeri tıp eğitimini kapsamıyor dedi. Kataristan çıkışıyla devam etti.
Neden Katar? Hep Katar. Kataristan'a döndü bin yıllık devlet.
Paranın rengi, dini yoktur. Para paradır.
Saray hükümetinin eliyle milletin varlıkları, malı, mülkü Katar'ın üstüne geçiriliyor. Bankalar, limanlar, Kanal İstanbul'un arazileri, ordumuza zırhlı araç üreten şirketler, borsamız ve elbette ordumuzun en stratejik varlığı olan Sakarya Tank Palet Fabrikası.
Katarlı askeri öğrencilere sınavsız tıp eğitimi tartışması devam ederken Türkiye ile Katar arasında yapılan anlaşma ve işbirliklerine yenileri eklendi. Meclis Dışişleri Komisyonu'ndan tartışmalar arasında geçen düzenlemeye göre Türkiye FIFA iki bin yirmi iki Dünya Kupası sırasında güvenliği sağlamak üzere Katar'a mobil acil müdahale, özel harekat, bomba imha ve özel eğitimli polis köpekleri eşliğinde çevik kuvvet ekibi gönderecek. Çağrı Katar'dan geldi.
Çevik kuvvet istiyor Katar. Bunu FIFA bizden istese ya da ülkelerden istese bu kabul edilebilir ama bunun sadece Katar'ın isteği üzerine Türk polisinin sanki bir özel güvenlik şirketiymiş gibi kullanılıyor olması kaygı uyandırıyor.
Katar'la bir işbirliği anlaşması da askeri alanda imzalandı. Meclis Dışişleri Komisyonu'nda görüşülmeyi bekliyor.
otuz altı savaş uçağı ve muhtemelen nakliye uçağı ve iki yüz elliyi aşmayacak askeri personel gelecek Türkiye'ye bu kapsamda. Tezkere isteyen, çünkü geçici konuşlanma diyor zaten. Öyle basit bir teknik düzenleme olarak geçiştirilemez diye düşünüyorum.
Muhalefetin nedir bu Katar aşkı sorusuyla başlattığı Kataristan tartışmasında gözler iktidar cephesinde.